Barajlardaki kuruluk oranları korkutuyordu. Türkiye oldukça kurak bir yaz dönemi geçirdi. Ancak yurt genelinde Ekim ayı yağışla başladı. Yağan rahmet yüzleri güldürdü.
Ekim ayının birinci gününde rahmet dediğimiz bereketimiz yağdı çok şükür. Tabii Konya bölgesinde yağışlar bizim için çok önemli. Özellikle yağmur ve kar yağışları Ekim ayından sonra hububatların ekilişleri başlayacak. Bunlar için çok önemli. Artı barajlarımızın ve yeraltı sularımızın ciddi anlamda çekildiği bu dönemlerde, geçtiğimiz yıllardaki yağışların az olmasından dolayı bu dönemlerdeki yağışlar çiftçiler için çok olumlu.
Bu konuda çiftçilerin dikkat etmesi gereken bazı noktalar da var. Konya Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Burak Kırkgöz, mısır ve pancar hasadı yapacak çiftçileri uyardı.
Bu dönemlerde bizim Konya bölgesinde mısır hasatlarımız da yaklaşıyor. Mısırlarımızda yaklaşık olarak 14 nem civarında hasatın yapılmasını biz tavsiye ediyoruz. Lakin Konya bölgesinde bu tarihlerde yağışlar dönemsel olarak yağdığı için mısırlardaki nemlerin düşmesinde biraz daha gecikmeler oluyor. Tarlalarımızda şu anda yavaş yavaş pancar hasatları da başladı. Yağışın bu tarihlerde yağması pancar hasatlarında da bir takım zorlukları beraberinde getirecek.
Yüksek verim alabilmek için aşırı yağmur yağması durumunda çiftçilerin mısır hasadı zamanında nem oranını ölçtürmesi gerekiyor.
Mısır'daki yüksek nem TMO alımları yapacak, yüksek nemde olan mısırların da alımlarını yapacak ama fire kesintileri çok fazla oluyor. Bu tarihlerde nemlerini kontrol ederek hasatlarını yapmaları hem çiftçilerin daha kazançlı bir hasat gerçekleştirmelerine neden olacak. O yüzden bu dönemlerde buna biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Ama genel anlamda baktığımız zaman Konya bölgesi her zaman yağışı isteyen, bekleyen bir bölge. Bu yüzden şu andaki yağan yağışlar genel anlamda olumlu karşılıyoruz.